Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir kadın anasını a**ayım ya. Anasını Anası a**ayım ya? ya. İzzet niye sinirlendi bu kadar? Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olur sus sus ya. Şampiyon mu olduk efendim? He şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Karacahit. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Boris mu yaptın ha? sen? Ha Boris ya? yaptım. Boris yaptım. Ya yani, kalk, kalk Ne çekiyorsun sen ya? İzzet kendine gel ya. İzletim az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlenecek? Hep birlikte göreceğiz. Dakika 50. hadi hadi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalo. Hadi tanrını s*** Devletin, televizyon gibi ama bu televizyonu Niye kapanıyorsun sen ya? A atıyoruz atıyoruz, atıyoruz. Sen, hadi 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 bir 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 bir, bir, bir. Beş futbolcumuzda ceza alan içerisinde Gol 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 verdi Çalar o Ananı s*** gene gitti ya bak Seda Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken bir ses var be Lanetin çöktü a**adır! Televizyon bozuldu ya! Lanetin çöktü! Gudum et karı! Aman <laughs> aman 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 aman! Geldi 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 geldi! Ananı s**ın. Ananı s**kim! Ananı s**kim! Ananı s**kim! Ananı s**kim! Koca faal yok mu? Senin ananı aldırdınız a**adır! Seda! S**ın. Son anda Hakan Bantay yap koydu. ile beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor. Caner'den bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Topu alalım. Hadi hadi. Allah belanızı versin. Ha? Ha? Oyun mu oynuyor lan benimle? Allah'ın belası televizyon. Benle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne ya. Of. Bu da ne ya. Ayak koyan Gökhan Gönül. Mancukic. Yanında Ozan var. Ozan. Topu kurtardı. Sen de döküp anan ağzını Sen de döküp. Sen de döküp anan ağzını Gökhan. Bir buçuk dakikalık bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi hadi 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 hadi. hadi geldi geldi geldi. Geldi geldi. Gönlün doğru doğru. Gönlün, gönlün Şimdi ne ben, televizyon gibi. Sen ya şampiyon oldum. Ne şampiyon. şampiyon mu? Gel gel bak deli misin sen? Bak gel şampiyon olduk bak. bak. Kendine misin ya? Şampiyon oldum gerçekten. Ha Facebook'a gidelim biraz. Al bunu. Facebook'a gidelim. Facebook'a girersin.